Evet, merhaba. Ee, bir saniye öncelikle. Herkesin zorlanacağı konuları önce araştırıp insanların en çok zorlandığı konular bilgisayar. Yardımcı olmak istiyorum. Bir saniye. Dergi Park'tan şuradan birkaç tanesini. Heh. Şimdi benim anladığım kadarıyla insanlar oyun kurmakta bayağı güçlük çekmişler. Öyle geldi. Şöyle hemen yeni klasör açıyorsunuz. Mesela hangi oyunu istiyorsunuz? Bu aralar çok revaçta olan bir oyun olsun. Mesela Wolf, Wolf Team. Arkadaşlar şu şeyi de yapmayı unutmayın. Şunu parantez açarak şöyle ufak bir T R yazısı. Türkçe olması için oyunlarımızın. Şimdi bilir misin? Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaptıktan sonra sayfayı bir yenileyin. Heh, şimdi heh. Bu bu şekilde kurulur. Ee, mesela istediğiniz bütün oyunlarda yapabilirsiniz. Mesela ben bu aralar çok sevdiğim, çok da herkesten tavsiye olarak aldığım bir oyun var. Bunu büyük harfler yazmaya özen gösterin. Bu arada Hitman değil Hitman yazın. Çünkü İngilizce karakter olmasın. Abso bir dakika. Ha, dur. Bu bir anda mesela bak arkadaşlar. Bu bu kadar. İnşallah faydalı olacağını düşündüğüm bir videodur. Hemen atayım hatta ya, hiç vakit kaybetmeden. Arkadaşlar sağ olun.